Selam arkadaşlar. Ee, neredeyse Vedo'yu kaybettiğimin üzerinden bir ay geçti. Ee, bir aydır bir video paylaşamadım. Yani biraz moral, motivasyon ne derseniz deyin ama tabii bu arada günlük işlerimiz kesinlikle e, tam gaz devam ediyor. Canlar çünkü beklemez yani, bir eşya bir şey değil. Hani bir gün bir eşyanı silmezsin olur biter ama bir gün bir canın karnını doyurmamak mümkün değil. Yani sürünseniz de emekleyerek gidip o mamaları koymanız gerekiyor. E, maalesef işte böyle sorumluluk aldığınız zaman e, biliyorsunuz ki sizi bekliyorlar. İşte kapıya gelenler olsun, sokaktakiler olsun, evdekiler olsun. Bir yandan ben konuşuyorum diye de tripodun ayaklarını devirmeye uğraşan bir yaramaz kediş var burada. Neyse, yakalanmadı. Yakalansaydı suçunu biliyor ya. Yakalansaydı size gösterecektim. Şimdi burada bu videoda benim size anlatmak istediğim, paylaşmak istediğim bir şeyler var. Şimdi bundan altı ay, altı yıl önce arkadaşlar, tam altı yıl önce bir gün, ben de o aralar gece onda falan geliyorum işten, yani yoğun çalışıyorum. İşten biraz böyle sekiz, sekiz buçuk gibi erken çıktığım bir vakit bir Dilan'a uğramak istedim. Tamam mı? Geliyorum, böyle yürüyorum. Gayet sakin. Karşıma öyle bir görüntü çıktı ki yani sinirimden ağladım. altı yıl geçti bakın üzerinden. Bir tane mahallemizden de tanı, yani tanıyorum, hani bir samimiyetim yok ama bir marketin yanında çalışan çırak diyeyim yani. Genç. <coughs> Kapıların önünü süpürdüğü bir fırçayla yavru kediyi kovalıyor. Yani kovalıyor derken korkutmaya çalışıyor ama karşıdan bakıldığında pozisyon vuruyor şeklinde. Belki de vurdu. Yani ben bilmiyorum. Ben nasıl uçtum yanına, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun sen? İşte dedi gelmesin diye korkutuyorum. Ya yavru kedi. Ya o da ne yapıyor biliyor musunuz? Oyun zannediyor, fırçaya atlıyor. Yani fırçanın üzerine atlıyor ve oynuyor zannediyor. O öyle şey yaptıkça çocuk da daha ısrarla böyle. Koştum ya, aldım yavru kediyi yerden. Bu genç adama da çattım bir güzel. Yani yok vurmadım da dövmedim de sadece ürkütmek için falan. Ama elim ayağım titredi sinirimden. Sinirimden ağladım yani. Akşam akşam zaten iş stresiyle dönüyorum. Yani düşünün artık olanı. Ee, zaten Dilan'ın o tarafa gidiyordum. Yol üstü kucağımda kediyi de götürdüm ama ne yapacağımı bilmiyorum. O zamanlar da evde beş kedim var. E, iş yerinin oralarda baktığım kedi ve köpekler var. Yani altıncı bir kedi o zaman mümkün değil yani. Çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Gece yarısı eve geliyorum yani. Evdekilere zor bakıyorum. Neyse.
Dedim ki oradaki o aralarda, ara sokaklarda da benim besleme yerlerim var. Oralara bir yere bırakırız. Neyse gittim. Dilan'a anlattım olayı falan. O arada kediyi de oralara alışsın diye böyle bıraktım kaldırıma arkadaşlar. Ee, kedi de orada oynarken büyük kedilerden ürktü, bir kaçtı, arabanın motoruna girdi. Arkadaşlar Allah'ım ne yapsak kedi çıkmıyor. Aynı gün aynı kedi, yaşanan olaya bakın. Sonra e, arabanın sahibini bulduk arkadaşlar. O öyle bir kıvrımlı yerine girmiş ki arabanın. Yani biz de çık- çıkartmaya çalışırken e, adam da biraz böyle sinirli, arabanın sahibi de falan böyle gergin, hani başlarım kedinize gibisinden bir bakışları var bize. Öyle hissettiriyor yani. Neyse biz çıkarırken kedinin bir yeri acıdı. Hani böyle sırtında bir yeri acıdı. Bir yara mara yoktu ama bir bağırdı, bir yamuk yumuk yürüdü filan. Ee, neyse bir iki gün o Dilan'ın dükkanda kaldı, etti. Ben de işte ilgilenmeye çalıştım. Sonra işte orada sokaklara falan alıştı. Ondan sonra çok soğuk olduğu zaman ya aç olduğu zaman e, diğer besleme alanlarımıza veya Dilan'a falan gidiyordu. Yani artık böyle <coughs> akıllı başlı büyümeye başladı. Mahallemizin kedisi oldu. E, kızgınlık zamanlarına girdiği zaman arkadaşlar kedi kayboldu birdenbire. Kedi yok artık, böyle yaşadığına dair tüm umutlarımızı kaybettik. Aynı Keko'daki gibi ama Keko'nun tabii daha uzun zaman oldu. Bir buçuk sene oldu, iki sene oldu neredeyse Keko'nun. Bu kedi kayboldu, işte aradık, taradık, ettik, fa- eyledik falan yok. Yani dedik ki herhalde bir yerde sokakların birinde araba falan çarptı, bir şey oldu. Hani biri mi aldı? Hani tekir kedi bir, birinde alacağını çok da düşünmüyoruz da tekir kedileri maalesef sahiplenen olmuyor. Halbuki en akıllı kediler tekir kediler. Neyse arkadaşlar biz yani şok olduk ki altı ay sonra kedi ortaya çıktı. Dilan'ın kapısına gelmiş perişan bir vaziyette. Ondan sonra hasta, salya, sümük bitmiş yani. Dilan da o zaman tabii çok fazla e, kedi sayısı bilmem şey yani e, ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Belediyeyi aramış. Demiş böyle böyle. Belediye gelmiş almış bunu. Yapacak da bir şey yok. Hani ya ölecek ya kalacak ya iyi olacak. Bakın o yaramazlığı yapan buydu işte. Bu kırma. Scottish kırma. Bunun annesini hatırlarsınız hani kısırlaştırdım ettim falan yani. Bu Suriyelilerin dükkanda doğdu. Sonra işte e, bunları artık atacağım dedi Suriyeli büyüdüler dedi. Müşterilerim dedi rahatsız oluyor dedi. İşverenim şey yapıyor dedi. Neyse. Her neyse o da ayrı bir hikaye. Hikaye çok bende. Bana selam veren verdiğine pişman olur. Arkadaşlar neyse belediye bunu işte antibiyotik antibiyotik kullanmış. Bir de hazır kısırlaştırmış geri bırakmış. İyi. Kedi sağ salim geldi. Bir saniye. Yapma Cookie yapma. Cookie yapma. Ondan sonra şeyini bozdu, ayarını bozdu.
Üzerinden altı yıl geçti. Dilan'ın kapısına gelen diğer kediler gibi o da oralarda hayatını idame ettirdi. Zaten kısırlaştırıldıktan sonra bir daha kaybolmadı da. Ee, yani kaybolmasını iste-, istemediğiniz kedileri mutlaka bir, bir an önce kısırlaştırın, yani öyle söyleyeyim. Biraz daha aklı başında oluyorlar. Fakat tabii ne de olsa yani ne kadar esnafa falan sığınsa da bu bir sokak kedisi. E, altı yaşına da geldi. Sokakta ne yer ne içer, bazen kuş avlar, bazen insanların attığı işte hani böyle kemikli memikli kılçıklı her şey atıyor insanlar. E bunlar da kedi. Ne kadar sen mama versen de yani biliyorsunuz kedilerin huyunu. Artık ne yedi ne içtiyse bu kedinin bir ara bir dişi düştü. Fark ettiğimiz yani bir dişinden sıkıntı oldu filan. Bir zaman sonra bir dişi daha düştü arkadaşlar. Aa dedik iyi. Hani çürük, çürük de herhalde kendi çıktı dedik. Hani en azından onunla uğraşmadık. Biliyorsunuz Dilan'ın baktığı kedilerden geçen sene Pala isminde bir kediyi e, yani adam test mest yapmadan direkt kara düzen diş çekimi ameliyatını aldığı için üç gün sonra biz kediyi kaybettik. Yani o Pala'yı hatırlarsınız, hani hayvan mezarlığına götürdük gömdük. Çoğunuz yazmıştınız çok ağladık falan filan diye. O kedinin e, ölüm sebebi, genç kediydi arkadaşlar. Tek sebebi diş çekimi hatalı. Enfeksiyondan dolayı yani. E, adam enfeksiyonlu enfeksiyonlu yani dişi çektiği için. E, yani dedik iyi, onun gibi dedik yani diş çektirmek zorunda kalmadık. Bu kendi işini kendi becerdi, dişini çıkardı falan diye seviniyorduk. Sonra aradan bir zaman geçti, bayağı bir zaman geçti. Tabii bu olayın olduğunun üstünden bir sene geçti arkadaşlar. Dediğim gibi kedi altı yaş- yaşında, yani üç aylıkken e, dayaktan kurtardığım bir kedi. E, sokakta böyle benim çok var hikayesi bende. Evdekilerin hikayesi ayrı, sokaktakilerin ayrı. Sokakta ama nadir böyle hani uzun süre yaşayabilen. Ben iki sene, üç sene yani Haydar ve birkaç kedi dışında ben e, uzun yıllar aynı kedileri sokakta maalesef göremiyorum yani. E, şimdi bir yıl sonra bu kedi geçenlerde mama yiyemediğini fark ettik arkadaşlar. Ay dedik yani ağzında enfeksiyon mu var falan, o e, yerinde işte dişin düştüğü yerde bir kızarıklık fark ettik. Antibiyotik falan yazdırdık. Biz öyle artık yani e, şey yapamıyoruz yani her şeye, ben eskiden kedi hapşursa hemen klinikte alıyordum soluğu. Şimdi öyle değil, öyle bir dünya kalmadı. Çok pahalandı. Hayat çok pahalı arkadaşlar. Hele bu veteriner klinikleri canımızı alacak neredeyse yani. <coughs> Neyse bu antibiyotikle falan bir iyileşir gibi oldu. Sonra tekrarladı. Bu sefer diğer tarafı da. Şimdi ben buraya fotoğraflarını da koyacağım. Ee, hani büyüterek baka, bakabilirsiniz yani telefondan izleyenler için. Ee, iki tarafında da fark ettik ama ben artık dedim ki ya bu diş yok, bir şey yok. Bu ne böyle? Ben dedim bu kes, kesin kanser oldu. Hani bir sürü şey de varmış, ağız mantarı bilmem ne. Türlü türlü şeyler de varmış ağızla ilgili. İşte tümör, tümör çeşitleri ağızda olan. Dedim bunu bir kliniğe götürmemiz lazım. Önce bizim yakınımızdaki işte her zaman çalıştığımız kliniğe götürdük. <coughs> O dedi ki, e, dedi iki tarafında da daha önceden çıkan dişlerin kökleri kalmış dedi. E, bunların dedi işte ameliyatla çıkartılması lazım. Ama dedi benim, ha bir de dedi ağzı çok kötü. Dedim ya sokakta ne yiyor ne içiyor bunlar. E, işte diş taşları bilmem ne bunlar da temizlenmesi lazım dedi. Ağız bakımı yapılması lazım dedi kısacası. Fakat dedi benim dedi bir şey aletim mi dedi, bir cihazım mı dedi. Yok dedi, ben o yüzden hani dişle ilgili operasyon yapmıyorum dedi. Hani başka bir yere götürün dedi. Hani tam teşekküllü bir yer olsun. Hani dişleyip geçmeyin dedi. Yani çok önemli bir şey ki biz biliyorsunuz anlattım. Pala kediyi e, ondan e, dolayı kaybettik. Neyse biz de ne yapalım ne yapalım ne yapalım tam teşekküllü bir yer bulduk, araştırdık. Zaten daha önce de ismini çok duyuyorduk da Bayrampaşa'da. Ama çok pahalı olduğu için gidemiyorduk yani, yalan yok şimdi. Neyse ne yapalım oraya gidelim dedik yani. Hani en azından bir tık içimiz rahatladı. Biz kendi kendimize teşhis koymuştuk kanser bu kedi falan diye. Öyle bir şey değilmiş ama bir an önce hani operasyon yapılmazsa bu enfeksiyon vücuduna yayılır, kalbine kadar gider, iç organlarını çökertir, mamayı yemezse bağışıklığı düşer. Kedi ölür dedi yani veteriner. Zaten hani mantıklı yani, doğru. Hani insanlar bile yani e, neler oluyor neler dişle alakalı. Neyse e, gittik arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hani önce e, paradan bahsetmek de istemiyorum ama yaşadıklarımız yani olmayan bir şey insana rahatsız ediyor. Belki de onun için bahsetmek istiyorum. Sadece elle muayene, yani şöyle kediyi alıp e, yani bir şeyin üstüne muayene tezgahı, hatta fotoğrafını da var oraya koyayım. E, sadece bunun için bile altı yüz T L aldı klinik. Tamam alsın. Muayene sonrası bize dediklerini anlatayım. Dedi ki böbrekleri dedi elime biraz büyük geldi dedi. Ondan sonra bu kediye dedi böbreklerine ultrasonla bakmamız lazım. Biyokimya testi yapmamız lazım. Biyokimi, biyokimya testini zaten her ameliyat olacak kedinin yapılmasından yanayım. Yani bugüne kadar zaten ameliyatlarda ölen kedilerin çoğu biyokimya testi yapılmadığı için. Hani örneğin ben mesela e, hayatımda üç dört kedi verdim belediyeye. E, hele bir tanesinde yirmi iki kedi bindirildi arabaya. Hepsi benim değil tabii. Benim o gün bir tane vardı verdiğim.
yirmi iki kediden yirmi biri geri geldi sağ salim. Benim verdiğim kedi gelmedi. Genç kediydi de işte dediler yani olabilir dediler, anesteziden uyanamadı, işte böbrek rahatsızlığı falan filan. Yani ben o zaman anladım ki demek ki belediyede test mes yapılmadan direkt şansa hani böyle bir genel muayene yapılıp kısırlaştırmaya alınıyor. O yüzden ben biyokimya testinin yapılmasından yanayım. Tamam, ona eyvallah, bir şey değil. E, ultrasonla da bakmamız lazım dedi. Ondan sonra tomografi, diş köklerinin yerlerini hani başka var mı falan tomografi çekmemiz lazım. Tomografiyi de biliyorsunuz anestezi vererek yapıyorlar. Hani kedinin çünkü düzgün durmuyor başka türlü, yani kediyi bayıltmazsa tomografi çekilemiyor. Ultrason gibi değil. Ultrasonla mesela biri tutuyor kediyi, birisi üzerinde cihazı gezdiriyor. O biraz daha kolay. Neyse, biliyorsunuzdur zaten de ben bilmeyenler için tekrar anlatmak istedim. Sonra işte vitamin değerlerine bakılacak. Yok kreatin dedi, e, magnezyum dedi, bilmem ne dedi filan. Şimdi buraya o bize yazdığı listenin fotoğrafını da koyacağım. Büyütebilirsem büyük koymaya çalışacağım arkadaşlar. E, net göremeyen ama merak eden insanlar da e, benim telefonum zaten kanalımda var. sıfır beş yüz elli dört altı yüz otuz iki on yedi sıfır yedi. Beni ararlarsa WhatsApp'tan da atabilirim. Bütün bu tetkikler yapılacak dedi. Herhangi bir sağlık sorunu yoksa ameliyatı dedi öyle yapabiliriz. Tamam. İyi. Sonra biz dedik ki yani o kadar çok şey saydınız ki bunların maliyeti nedir, yani ameliyatı da geçer. Bize dedik hani bir maliyet çıkarın, biz bir düşünelim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, o kediyi hani ben kurtardım, ben götürdüm, Dilan'ın oraya bıraktım. Dilan da sağ olsun diğer e, kapısına gelen kedilerden ayırmadı onu. Fakat onun da evde kedileri var ve dükkanda baktığı birçok kediler var. Ve kış şartları artık bizim bir de Esenler bölgesinde zaten e, öyle kuaföre giden hani çok böyle süslü püslü kadınlar burada yok açıkçası. Burada anca zar zor insanlar karnını doyurma çabasında ya da en fazla okula giden bir kız öğrencinin saçını kestirmek için kuaföre gider. Yani hani yazın olsa gene düğünler falan oluyor. Kuaförler para kazanıyor falan. Kışın edindikleri borçları ödüyorlar falan. Ee, yani yani bir esnaf olarak şu anda hani Dilan da neredeyse dükkanı kapatmak durumunda ve sadece ayakta durmaya çalışıyor. Neden? Orada baktığı kediler için. Bir de kalp hastası kedisi var, Carlos. Her ay fakülteye gidiyor. En son gittiğinde fakültede ben de makbuzları duruyor. beş bin üç yüz T L para ödedi ve her ay gidiyor. Ha, bir gidişte muayene şey kontrol diyorlar. Biraz daha az ödüyor. Bir gidişte tekrar bütün her şey renkli ultrasondur, şudur budur. Her şey sil baştan yeniden yapılıyor. Röntgeni, işte kan testleri falan. Yani ne onun bu kediyle ilgili bu masrafları karşılaşmayan durumu var, karşılamaya, ne de benim arkadaşlar işin açıkçası. Ha, <coughs> bu videoyu paylaşmamın en büyük sebebi Hani bütün bunlar, bir de bunlar sadece testler, ultrasonlar, tomografiler arkadaşlar. Danışmak istediğim şey, bütün bunlar belediyede yapılıyor mu? Ben sordum, soruşturdum. Hani bu kadarı yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Ee, ve yani hani bu risk belediye için. Belediyede çünkü bir bazı şeyler yapılıyor, bazı şeyler yapılmıyor. Henüz yani çok tam teşekküllü olduğunu sanmıyorum. Bir kısırlaştırmayla kırıklar konusunda, bir de işte e, soğuk algınlıkları konusunda bir takım tedavileri var. Bunu biliyorum. Ama böyle mesela böbreklerinde sıkıntı var, anestezi testleri bilmem ne falan, bunları yapamıyor. Ha ama yapıyor diye ilgilenebilirim, benim tanıdığım var belediyede diyen olursa yine bize ulaşsın. Fakat işte sizin gittiğiniz veteriner çok pahalıymış, daha uyguna biz bu işi hani sağ salim Allah'ın izniyle çözeriz diyen olursa e, yine bana ulaşsın. Hani ben artık e, şöyle yani biri bunu karşılasın da biz yapalım diyemiyorum. Çünkü genel olarak insanların zaten maddi durumları iyi değil. Ha ama el birliği yaparsak, bu işi çözersek ben yine hani her şeyini, hatta e, ödemesini dahi kliniğe yapabilirsiniz. Yani operasyonu yapacak olan kliniğe. E, yani sizinle yani bunu da paylaşmak isterim. Ha şimdi ameliyat, yani bu testler, mesler, ultrasonlar, tomografiler bu kadarsa bizim tahminimize göre yani ameliyat masrafı da çıkarmadı. Başhekimimiz bilir dedi. Oranın bir de başhekimi var. Büyük bir yer, tam teşekküllü bir yer. Ee, biz kendimiz tahmin ettik. O dedi ki fiyat ben veremem ameliyatına. Önce dedi bakmamız lazım falan. Ancak başhekim verir. Yani bizim tahminimize göre bu yedi bin sekiz yüz lira sadece bu tetkikler tuttuysa bu ameliyatıyla birlikte on beş yirmi bin lira falan tutacak. Yani bizim bu işin içinden çıkmamız mümkün değil. Şimdi e, insan bırakamıyor da. Çünkü bırakamazsak acı, acıları devam edecek. Daha kötü hastalıklara sebep olacak. Yani illa yapılması lazım bunun. Hani tutulup çekilecek, sallanan bir diş değil ki biz alıverelim edelim yani kurtul, kurtulalım büyükten. Değil. Diş etinin içinde kalan kökler ve enfeksiyon yapıyor. Sürekli enfeksiyon üretiyor. Ee, yani bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, yani belki paylaşarak bir çözüm buluruz. Ya da bu maddiyatını toparlarız, bu hayvanı tedavi ettiririz. Yani benim zaten hani evde yirmi beş kediyle e, benim derdim dağları aşıyor. En son biliyorsunuz iki tane belediyede kedi kısırlaştırdım. E, fakat bir tane daha var. Onu iki büyük ameliyat geçirdiği için onu da kısırlaştırma vakti geldi. Belediyeye veremiyorum. Ona sağ olsun bir dostumuz söz verdi. E, tek artık kızgınlığa girdiler. Bir de bu az önce burada gördüğünüz sarı e, ve onun bir kardeşi var. Bunlar kırma Scottish. Hani bunları belediyeye verebilir miyiz? Belediye cins, bu ev kedisi falan diye el koyar mı bilmiyorum. Onları daha düşüneceğim. Onları biraz e, en sona bırakacağım.
Onlar çünkü diğer Boncuk dediğimiz kediden, o büyük ameliyatlar geçiren kediden bir tık daha küçükler. Önce Boncuk'un ameliyat edilmesi lazım. Bunları da herhalde ondan bir ay sonra falan bir düşüneceğim yani. Bir tanıdık bulup konuşacağım belediyeyle falan. Ee, durum böyle arkadaşlar. Yani bu e, ismini de Leo koymuştuk. altı yaşındaki Leo kedinin bu ağzındaki dertleri için bir şeyler yapabilir miyiz? El birliği yapabilir miyiz? Ya da hani bir fikriniz varsa bunu paylaşabilir miyiz? Hani ben sizinle bunu paylaşmak istedim. Ee, çünkü biz kendi şeyimizde böyle hani tıkandık kaldık. En son işte veterinerin verdiği antibiyotik bitti. Enfeksiyonu şu an için kontrol altına aldık. Ama tabii ki bu mama yerken, yemeye çalışırken o kökler e, diş etinin içinde o mamaya falan sürtüyor e, ve yaralıyor. Yaralayınca tekrar enfeksiyon oluyor. Yani enfeksiyon tekrar etmeden biz e, bu kedinin te, yani tedavisini yapılabilecek ne varsa yapmak istiyoruz. Yani e, bize bu, bu, bu konuda yani destek olmak isteyen varsa bana ulaşsın. Dediğim gibi başka bir klinikte olabilir ya da belediyede tanıdığı olan, yani biz bu işi bitiririz, olur, bunu da yapıyorlar diyen varsa, e, ya da yok hani sen bildiğin gibi yap, o şey hani o götürdüğünüz yer iyiyse orada yap derseniz de hani bu kocaman maddiyatı toparlayabilir miyiz hiç bilmiyorum. Ee, zaten arkadaşlar yani zaten hani bütün sokak hayvanlarına bakan arkadaşlarım e, burada bana hak verecektir. Bu soğuk sebebiyle, havaların soğuması sebebiyle e, sokak hayvanlarında olsun, evdekilerde olsun bir hızlı mama tüketimi var, anlatamam. Yani artık bir içlerinden mi geliyor e, yani bilmiyorum, çok aşırı derecede mama tüketimi var. Ha, evdekiler için benim bir eksim var. Evde ne kadar mama tüketimi olursa o kadar da kum tüketimi oluyor. Ve inanın arkadaşlar, bu kum beni mahvediyor, bu kum işi. Ee, ucuz kum almak istiyorum. Yani ucuz dediğim gene <coughs> on litresi yüz yüz elli falan en ucuzu bile. Fakat mikrop yuvası arkadaşlar. Yani böyle asit bulutu oluyor evde. Yani bir torbayı doldur, bir kere kullansınlar, o kumu olduğu gibi at, çöpe geri at. Yani topaklanması yok, bilmem nesi yok, antibakteriyel özellikleri yok. Çok kötü yani onlar. E şimdi en, yani alınabilecek, yani bin liraya da kum var mesela ama biz daha ortalama üç yüz dört yüz lira on civarında kum alıyoruz. on litresi tabii ki. Ama şöyle e, düşünün, bu on litre bize iki gün gidiyor. Yani ayda otuz gün varsa on beş litre. Ee, şöyle düşünün, üç yüz üç yüz elli lirayı on beş ile çarpın. Bu bizim sadece kum tüketimimiz. tüketimimiz. Ee, Yani mama gibi aşırı derecede bizim belimizi büküyor. Ee, yani mesela bahar gelse diyorum en azından şu belediyede kısırlaştırdıklarımı falan, e, mesela daha önce böyle e, güvenli bir e, sitede yaşayan ve hayvanseverlerin çok olduğu, e, ana caddeye de yakın olmayan, uzak olan, böyle e, ara sokağa bakan bir site. E, kesinlikle araba giriş çıkışı yok. Araba giriş çıkışı başka taraftan, sitenin altında. Öyle bir yere daha önce vermiştik üç dört kedi. Öyle bir yer bulursam bahara tabii çok bu soğuklarda e, yani ne olursa olsun hani çıkarmam bırakmam ama en azından şu kısırlaştırılan sonradan gelen, benim kendi üzerime kaydetmiyorum artık. E, kaydetmediğim kedileri öyle bir yerlere e, bırakabilsem, alıştırabilsem diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten evde çok zor oluyor. E, en azından diyorum ben elimden geleni yaptım. E, kısırlaştırdım ettim de işte aşısını, parazitlerini, her şeyini yaptım. Biraz da özgür yaşasın. Ondan sonra zaten bu kısa hayatlarını tamamlayıp herkes gibi, hepimiz gibi bu dünyadan ayrılıp gidecekler. Böyle düşünüyorum. Ee, geçen gün arkadaşlar bir eczaneye gittim. İşte evdekilerin biri diğerinin gözüne pati atmış. Ee, gözünü böyle kapatmıştı bizim Sedo. Ee, Pamuk'un gözünde iltihap vardı. Bir göz damlası, bir merhem. Ee, bir tane o prebiyotik tozlar var ya, işte bazen mamalara katılıyor kış aylarında falan. O tozlardan iki üç parça ihtiyacı arkadaşlar beş yüz T L verdim çıktım. Ee, kendimiz için e, sonuçta biz de e, yani aç susuz yaşamayacağız, yani bunu kimse inkar edemez, yani bizim de e, pirzola yemesek de karnımız, karnımızı doyuracağımız bir şeylere ihtiyacımız var. İnanın bir markete giriyorsunuz, çıkıyorsunuz tıngır tıngır bir poşette üç parça, e, markete selam vermek bile üç yüz beş yüz liradan başlıyor yani. Hani aldığın makarna, yoğurt, e, işte falan yani hani yumurta bile lükse girdi. Yumurta yediğimiz gün kendimizi ze- zengin hissediyoruz. Allah Allah diyoruz ya, biz kimiz ki bu yumurtayı yedik falan diyoruz. Yani öyle durumlardayız arkadaşlar. Abartmıyorum, gerçekten öyle. Hani ben değil, çoğunluk öyle. Zaten artık e, orta gelir diye bir şey yok. Biz kendimizi eskiden orta sayıyorduk. Ama maalesef şimdi bir zengin var, bir de fakir var. Yani biz tabii ki bu durumda fakir olan kesim olmuş oluyoruz. Ee, onun için bizim e, sokak hayvanları için yapabileceğimiz şeyler de günden güne kısıtlanıyor arkadaşlar. Kısıtlanıyor. Ee, elimizi ayağımızı yavaş yavaş sokaklardan çekmekten başka da çaremiz kalmıyor. Ha, bundan sonrası için belediyeler ne yapar bilmiyorum. Ama e, biz de gene ayağımıza dolanın ayağımızla itip gidecek değiliz. Elimizden geleni yap- yapacağız ama artık eskisi gibi e, çok da zıplayamıyoruz. Yani Allah'ım sokağa çıkarken ne olur görmeyeyim, duymayayım ne olur diye yalvararak çıkıyoruz yani. Hatta Dilan geçen şöyle bir laf etti. E, birisinin kedisinin e, ayağı kırılmıştı ama yirmi beş bin liraya ameliyat ettirmişler. Daha doğrusu Beşinci kattan düşmüş. İki patisi birden kırılmış. E, işte bir hocaya vermişler. Bir tane profesör, çok kendisi bizim Boncuğu da o ameliyat etmişti kalça kırığından. E, iki tane pati yirmi beş bin lira ameliyatı. Tabii klinikte kalma, o bandaj yapılacakmış, bandaj yenileme falan işte bilmem ne. Bütün bunlarla otuz bin lirayı bulmuş. Dilan da bunu duyunca dedi ki Allah'ım eğer bir kırık olacaksa benim ayağım kırılsın da kedilerimin ayağı kırılmasın, en azından benim sigortam var falan dedi. Hatta ben de ona dedim aman Dilan dedim yani düzgün dua et. Ne senin ayağın kırılsın ne hiçbirimizin ne de kedilerin dedim. Öyle bir şey olmasın, hiç böyle bir şey yaşanmasın yani. Diyeceğim o arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Kız ağlaya sızlaya parça bölük kredi, kredi kartı şuradan buradan otuz bin lirayı da ödemiş veterinere, bayağı da ödemiş. Kedisi de iyi Allah'a çok şükür. Ama durumlar böyle. Şimdi sahipli kedi, çipli kedi e, olduğu için tabii belediyeden falan hiçbir imkandan da yararlanamadı. Çünkü adına kaydettirmiş o da herkes gibi. E, yani bir sokak hayvanı olsa belki kırık için falan hani müdahale edebilir deniliyor. Hani ben daha denemedim. Çünkü ben şimdiye kadar kısırlaştırma için bile üç kedi verdim. Birisi geri gelmedi. Anesteziden uyanamadı. Ben biraz korkuyorum yani işin açıkçası. Ne kadar ne yapılıyor hani e, gidip de içine giren varsa. Çünkü hani bizden kedileri alıyorlar, biz bir şey görmüyoruz. Minibüse yüklüyorlar ya Allah. Hani gidip gezen varsa hangi cihazları, hangi makineleri, hangi neleri var, neler yapılabiliyor falan. E, bu konuda da tabii gidenlerden bilgi almak isterim. Durumlar böyle arkadaşlar. E, yani video paylaşmayıp paylaşmayıp da e, bir derdim olunca video paylaşmak da bana çok samimi gelmiyor. Başkası yapsa belki kızarım ama gerçekten arkadaşlar video paylaşamamamın en büyük sebebi elim gitmiyor. İşte elim gitmiyor dediğim işte parça parça çekilmiş videolar, onları editlemek gerekiyor, yüklemek gerekiyor. Bunlar izlerken belki basit görünüyordur ama bu videoyu yapan arkadaşlar bilirler. Bu çok zaman alan bir şey. Benim o kadar zamanım olmuyor. Yani işim çok ya da ben tembelim, işleri hani yavaş mı yapıyorum, bitiremiyorum, e, bilmiyorum. Yani biraz sağlık durumumuzla, durumlarımızla alakalı da sıkıntılar var. Herkes gibi bir soğuk algınlıkları bize de geldi, gitmiyor. Şu an öksürmeden nasıl konuşabildiğimi hayret ediyorum. Ee, Umut da ben de sürekli bir öksürük. Yani iki gün iyi oluyoruz, üç gün kötü oluyoruz falan. Böyle, bu kış böyle devam ediyor. Soğuk yani, soğuklarla başa çıkamıyoruz. En üst katta oturduğumuz için özellikle evimiz akıyor, kokuyor falan filan işte. Böyle Allah sağlık versin. Ee, şimdi diyeceksiniz İlknur hiç iyi bir şey anlatmadın, hep dert falan. Ee, Allah'a çok şükür iyi yani, e, evdeki genel durum iyi. Vedo'yu kaybetmenin dışında. Vedo da beni çok üzüyor arkadaşlar. Deliler gibi gidip onu gömdüğüm toprağıyla konuşup duruyorum işte. Hani sanki beni duyuyormuş gibi. Tabii ki bu benim tesellim. Onun beni duyduğu ettiği falan da yok. Ama bana iyi geliyor onunla konuşmak. Bir ümit diyorum, belki duyuyordur diyorum falan yani.
Konuşuyorum yani benim konuşmalarımı bir duysanız yani aklıma gelirse böyle ara ara çekip atarım yani. Hani saçma dersiniz diye paylaşmıyorum. Bazen çektiklerim de oldu da e, konuşuyorum yani onu özlüyorum, çok özlüyorum, unutamayacağım Bedom. Bedom çok kıymetli, kıymetliydi. Fakat kaybettikten sonra meğerse onu daha da çok seviyormuşum. Yani benim bildiğimin dışında daha fazla çok seviyormuşum. Beni bayağı bir yıktı yani. Neyse oldu yani sonuçta e, insanları da kaybediyoruz. E, biz de bir gün gideceğiz onların gittiği yere. Durumlar böyle arkadaşlar. Unutmayın e, hani bu kediyle alakalı da biz çünkü sizlerle birlikte birçok kediye şifa olduk. Birçok kedinin, köpeğin karnının doymasına vesile olduk. Ee, yine de her şeye rağmen ümidim var. Yine iyi şeyler, güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kendinize çok dikkat edin. Beni de her zaman bu Vedo'nun kaybından sonra arayan, soran, mesaj atan e, tüm arkadaşlarıma, herkese de çok çok teşekkür ederim. Herkes iyi ki var. Görüşmek üzere.